Şimdi dostlar size çok harika ve güzel bir tatlı yapacağım. Siz de misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Bugün benim misafirim geliyor. Böyle bir bardak, iki bardak unum var. Bir, kaba, bir paket kabartma tozum var. Bir paket vanilyam var. Ve
Onu oraya savuruyorsun, onu oraya savuruyorsun ha.
yarım pakette kakaom var. Bu kadar kakao yeter. Şimdi bunu güzel bir eleyeceğim. Elerken karış daha güzel karışıyor çünkü. Ay, kakao da mis gibi koktu. Şöyle biraz kakao daha koyacağım dostlar. Bir paketin hepsini değil. Azıcık dibinde iki kaşık kaldı. Karıştırmanın yönü bu.
Evi toz ettin anne. Temizleyen benim.
Evet. Şimdi böyle ortasına bir havuz açıyorum. Bir bardak süt. Yemek kaşığıyla iki kaşık sirke. Bir çimtik. Şöyle bu kadar bir çimtik tuz. Ve e, katı yağ ile sıvı yağının karışımından şöyle bir çay bardağı kadar koyduk mu yoğurmaya başlayacağız. Oo, havuzumuz kaçıyor. Pardon, bir tane de yumurta kızım.
Ha, ben unuttum, sen bana söyledin.
Şimdi bir tane yumurtamızı da koyuyoruz dostlar. Ve yoğurmaya devam ediyoruz.
O zaman yorulunca görüşelim mi anne?
Evet. Şey biraz daha süt alayım kızım.
Tamam.
Dostlar, şöyle bir çay bardağı daha süt aldım elime. Ne kadar giderse size söyleyeceğim.
Bakın çok güzel kıvamında hamurumuz oldu. Şimdi bunu üçe böleceğim şöyle. Beze yapacağım ve dinlenmeye bırakacağım. Bunlar dinlenirken muhallebesini hazırlayacağız.
Muhallebe.
Hmm. Şimdi bunun üstünü güzel bir şeyle örteceğiz.
Streç veriyorum. Bir streçle kapat anneciğim köşede.
Deminki şey de olabilir. Bir tane şekerim var, bir bardak.
Bir bardak.
Dolu dolu bir, bir buçuk kaşık nişastam var. Şöyle bir kaşık irmiğim var. Sonra bir, iki, iki buçuk kaşık da unum var. Muhallebisini hazırlıyorum dostlar.
Bayan muhallebici.
Şimdi şöyle bir litre de sütüm var.
Gel bunun içine bir kaşık daha şeker koyalım. Bir ölçek daha.
Yeter kızım, çok şekerli de olmasın.
Evet.
Şimdi iyicene karıştırıyoruz altını yakmadan. Olmayasıya karıştırıyoruz dostlar. Tamam. Şimdi muhallebimizin altını yaktık. Muhallebimizi pişireceğiz dostlar. Teşekkür ederim Dilekçim. Yakalarsam
<laughs> Anne benim yaptığım hiçbir işten hayır yok ya.
şunu karıştır, şunu karıştır da ben açayım.
Karıştırıyorum.
Ne yapalım? Mutfakta bazen böyle kazalar olur ve normaldir bunlar. Bir vanilin koymayı bacaramadık.
Bacaramadık değil, başaramadık.
Benim dişimden konuşamıyorum Dilek.
Tamam. Muhallebi koyulaşmaya başladı.
Evet, kıvamlı bir muhallebi olacak dostlar. Öyle şey değil. Bak, istediğim kıvamda oldu. Bir kaşık daha koy.
Yağ katıyoruz şu an içine.
Evet.
Şimdi dostlar şöyle açmak için hamurumuzu üç kaşık nişasta koyuyorum. dört kaşık koyayım. Lazım olur gene eğer artarsa. Şimdi şöyle bir, iki, üç kaşık da un. Böyle hamurumuzu güzelce açalım.
Bu arada tepsiyi yağladım.
Evet, kızımdan Allah razı olsun.
Her, her işi bana yapıyorum.
Tepsimizi yağladı. Şimdi hamurumuzu açmaya başlayacağız.
Kız! Çok oynama.
Evet. Biliyorum senin sorununu.
Dişlerim bile kamaştı şu mübarek gün. Öf. Nişastayı elleyemem, göremem, dokunamam. Biri dokunduğu zaman geberirim. Horozlar, tavuklar sustu, kuşlar da.
Evet, şimdi kuşlarımız konuşuyor dostlar. Konuşacaklar o kadar da. Bunu ne kadar ince açsam da inceliğini göremeyeceğiniz dostlar ama yine de elimden geldiği kadar en ince açmaya çalışacağım. Gençim o şeyi kaldırır mısın? Tepsiyi.
Şimdi kabımıza biraz alıyoruz. Dostlar şimdi şöyle elimi nişastaya batıracağım. Beklettiğim için bu biraz şey oldu. Yapışacak yoksa. Heh, tamam. Yapışsın istemeyiz. Hemen geliyorum dostlar. Yufkamızı şöyle güzelce açtım. Şimdi yapışmaması için şöyle birazcık nişastayla her yerine değdiriyorum. Sardığımızda yapışırsa kötü olur. Evet. Mümkün olduğu kadar gevşek sarmalıyız dostlar. Sıkı sararsak olmaz. Şimdi şuradan saracağım bakalım. Şöyle mümkün olduğu kadar gevşek saracağım. Ve şimdi şöyle bu kadar yeterli. Şuradan ben bir geçeyim şöyle. Yavaş yavaş açacağız Allah izin verirse. Oklavayı çekeceğiz dostlar. Yavaş yavaş mümkün olduğu kadar şöyle güzel güzel ne yapacağız?
Açacağız.
Açacağız.
Elimizle yine geri bu şekilde toparlıyoruz. Ve şu uçlarından hafif hafif kesiyorum. Bakın şöyle koyuyorum. Yani bu hamurlarımızda ne yapmıyoruz? Ziyan etmemiş oluyoruz. Evet. Şimdi sıra geldi muhallebimizi sıkmaya. Hangisi az oldu? Şu mu?
Hı hı. Tamam. Yeter.
Hı. Delir diyor beni bu kız ya.
Yapamadın ya, neyse hayırlısı be gülüm.
İşte ne yapıyoruz? Üstlerini kapatıyoruz şöyle. Evet. Şimdi de tepsimize yerleştireceğiz Allah izin verirse.
Her şeyi unuturum da onu unutmam. Çünkü bunun modeli bu.
İyi. Ama onu unuttun. Yüzde yüz unuttun.
Aa, evet dostlar.
Her şeyi unuturum da onu unutmam dedin. Ne oldu?
Unuttum. Ama olsun, nasıl olsa yüzü yağlanacak yine. Bu şekilde. İnşallah. Şöyle çevireceğiz dostlar. Evet. Koyduğumuzda tamam. Şimdi hem böyle oldu. Bakın. Heh. Tamam.
Sonra da şerbetini ocağa koyacağız.
Evet, hemen. Şimdi hadi bakalım. Güzel tatlım, sen piş.
Pişirimler başladı.
Evet. Dostlar. Bir, iki, üç ve dört bardak şeker. Evet, bir tane tarçınımız. Şimdi sıcak suyu da ekleyeceğim ve ocağa koyacağım. Çabuk olsun diye sıcak su koyuyorum. Bir,
Hızlı olalım diye.
iki, evet.
Şimdi ocağa.
Şimdi doğru ocağa.
Kaynayacak.
Kaynadıktan sonra on dakika.
on dakika. on dakika sonra görüşürüz. Hoşça kalın.
Heh. Şimdi şöyle üstlerine, tatlımızın üstüne şerbetini döküyoruz dostlar. Şöyle ön sıcakları çıktığında güzel güzel dökeceğiz. Artık bu şerbetini çekene kadar ne yapacağız?
Dinlenmeye alacağız.
Dinlenmeye bırakacağız. Şerbetini çektiğinde görüşürüz dostlar. Şimdi dost, şimdi dostlar şöyle bir servis yapalım. Sizinle şöyle güzelliklerini paylaşalım. Bakın şöyle bir keselim. Şöyle bir görelim bakalım. Bakın. Ceviziyle, muhallebisiyle ne kadar güzel, harika bir tatlımız oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.